Arkadaşlar. Şimdi GTA San Andreas'ta oynuyoruz. GTA Pancake Edition değil. GTA San Andreas. Evet oynuyoruz. Evet, çok güzel bir oyun ya. Evet arkadaşlar. Güzel bir araba bulup kendimize geliştireceğiz. Mesela şu güzel bir arabaymış. Lamborghini Tofaş falan bulamam. Çünkü bu eski oyun biliyorsunuz ki CJ 30 lira oyun. Oyun paralı. Ben bu paralı oyunu çok seviyorum arkadaşlar. 30 lira. Play Store'dan 30 liraya aldım. Güzel. Telif yemem umarım. Arabanın sesini kapatabilir miyim? Telif yiyeceğiz. Kapatmam gerekiyor ses. Sesi şöyle yaptım ki <coughs> telif yemeyelim. Telif de yemiş olabiliriz çünkü bu arada. Sesi kapatamadım, sesi kıstım. Umarım telif yememişizdir. Evet, arabayla gidiyoruz hala. Evet. 2 saat oldu. Biz tren yolundan mı gidiyorduk? Tren rayını görmemişim. Bu nasıl araba? Oğlum gidiyoruz, öleceğiz. Nehire doğru gidiyoruz. Nasıl araba? Oğlum bu ne kaydırıyor bu? Bomba gibi. Dur dur. Ne yaptın be CJ? Ne yaptın CJ ya? Dur dur CJ yanlış. Bay bay arkadaşlar. Kapı bay bay.